Evet. Vahşi Oscar. Vahşi Batı'nın hızlı kovboyu EFE Kovboy'la beraber at karavanına bindi. Fakat atları yok. Atınız nerede sizin?
Atımız kaçtı abi ya.
Allah, şuradaydı o az önce at.
Evet, şurada. Orada mıydı?
Evet.
Onu bir getiriver ya.
O zaman şey yapman lazım sen şimdi. Buradan gitmen lazım. Bu karavanla birlikte, faytonla birlikte. Ama atın yok. Ne yapman lazım?
Oscar'ı kullanmam.
Oscar'ı kullanmamız lazım. Şimdi faytona Oscar'ı bağla bakalım şimdi.
Hadi.
Bakalım çekebilecek mi?
Hadi bakalım.
Evet. Oscar bu faytonu çeker mi?
Oscar bu faytonu çeker.
Evet arkadaşlar. Şimdi Oscar'ı ön tarafa koy.
Evet. Salayım mı bunu?
Oscar'ı koy, koy Oscar'ı ön tarafa. Bakalım faytonu çekebilecek mi?
Hadi.
Atın bu olsun şimdi. De bak, de bakalım. <laughs> Ne yapalım? At kaçınca bunu bağlamak zorunda kaldık. Bakalım çekebilecek mi? <laughs> Neyse, olmadı, bu çekemiyor. O zaman sen çek onu.
Tamam, ben çekeyim.
Heh.
Oscar gitme. Oscar suya gitme. Oraya da gitme. Oscar atım.
Neyse, bu at işi olmayacak galiba. Biz en iyisi yürüyerek gidelim.
Evet. Bir şöyle.
Hadi bakalım.
Gezdiriyorum ben. Atımız da çok büyükmüş ya.
Evet, bu olmadı.